Terbiyeli tekke çorbası. 300 gram dana kıyma, 2 adet kuru soğan, 4 yemek kaşığı taze erişte, yarım demet nane, yarım demet dereotu, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı tereyağı. Terbiyesi için 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı un, 1 limon, 1 yumurta sarısı. Tutamıyoruz şefi. Hiperaktiflik var sende.
Birazcık var.
Kayıt falan böyle zor bekliyorsun. Burada da 4 kaşık yoğurdun var.
Ya işte alışkanlık. Yoğurdumuz var. 3 kaşık yakın unumuz var. Bir yumurta sarısı, bir limon. Güzel bir terbiye yapacağız çorbamıza.
Sonunda bunu koyacaksın.
Sonunda ilave edeceğiz. Kıymamızı kavuracağız. Salçalarımız var çünkü. Soğanlarımız var.
Çorba, şimdi sen işlettiğin için illa önden isteniyor değil mi Ramazan'da?
Tabii ya, çorba mideyi zaten rahatlatıyor. Yani kültürümüzde biliyorsun bizim yani Türk vatandaşı çorbayı sever.
Evet.
Yani çorba candır yani.
Hay, sağlık açısından da çok önemliymiş, evet.
Hem sağlık açısından da çok önemli. Zaten diyetisyenlerin hepsi çorbayı tavsiye ediyor. Sağlıkçıların çoğu.
Suyla açıyorum.
Suyla, soğuk suyla.
Şöyle, o klasik bizim işlemimiz. Alıştıra alıştıra çorbanla bunu buluşturacaksın.
Aynen.
Bu kadar iyi mi koyulu?
Hemen bakıyorum. Biraz daha açabilirsin soğuk suyla. Hemen ben tereyağı ilave ediyorum buna. Bir tahta kaşığıyla beraber.
Tamam, sosun da hazır. Artık direkt kavuruyoruz. Bütün malzemeyi birleştiriyoruz. Suyunu ekliyoruz. Bitti. Ne süsledim be. Ne süsledim be.
Ama güllaçta da süs olmazsa olmuyor ya.
Ay. Şef eli deyince bir başka oluyor.
Yani güllacın fıstığı, kivisi, birer kaşık biber salçası, birer kaşık domates salçası.
Ben neyi sevdim biliyor musun süslerken? Böyle yapıyor ağzını da.
<laughs> O kadar severek yapıyorsun ki böyle.
Ne yapayım?
Ben de öyle süslerken böyle bir triplere giriyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki.
Çorbamızın soğanı, kıyması kavruldu. Gördüğün gibi hemen bir sık salça biraz da bir tık daha şöyle döndürelim.
Az su ekleyeyim mi?
Bir tık döndürelim. Salçanın böyle kokusu gelmesin ağzımıza.
Bir de böyle erişteni de koyacaksın.
Evet, erişte zaten çok az. Bu taze erişte. Bunu da arkadaşım verdi.
Hı hı.
Dedim çorba yapacağım dedim. Erişte verdim. Hakan dedi ki ya dedi. Yani parası ya dedi, bir eriştenin parası olur sana dedi. Koskoca dedi. Nursel'in evine gidiyorsun dedi. Yani bir erişte de bizden olsun dedi yani.
<laughs> Sağ olsun o zaman. Buradan sevgilerimi iletiyorum.
Hakan.
Bende çok vardı ama olsun.
Yufkacı benim arkadaşım. <laughs> Buyurun alalım suyu.
<laughs> Birazcık da şeyimiz var, sosumuz.
İlave edelim, ilave edelim, ilave edelim, ilave edelim. Harikası. Biraz daha ilave edelim. Çünkü kıymamız, soğanımız iyi. Tamam, süpersin.
Şimdi sana bir kepçe gerek ya da bunu atacaksın sonra mı?
Tam önce birazcık bir eriştenin bir şeyi vardır.
Heh. Anladım. Evet. Erişte için kaşığın, bu da kepçen.
Şöyle, teşekkür ederim. Ben şuradan 3 kaşık şunun içine hemen bırakıyorum. Taze bu. Bu kuru erişte değil.
Evet.
3 kaşık.
Bilerek mi, taze mi konması gerekiyor?
Yani asıl biraz daha istiyorum. 4 kaşık bıraktım mı?
Tamam.
Yani eriştenin taze olursa daha güzel oluyor bu çorbada. Yani bu çorbanın asıl özelliği eriştesinin taze olması. Birazcık böyle hamurlusu, birazcık ekşimsi. Ta.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hani bazı çorbalar diğer yemeklerden rol çalabiliyor. Sanki senin çorban da şu an öyle oldu. Tam konuştuğumuz gibi oldu az önce. Hani tek bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Başka yemek yapmayla uğraşmayabilirsiniz.
Yani tek öğünde de bunu tüketebilirler. Yani mesela benim gibi diyet yapan bir insan varsa bir kase bu çorbayla günü kurtarır.
Aynen.
Yani hiç başka bir şey mesele yok.
Evet, doğru. E sen şimdi Ramazan'da nasıl diyet yapıyorsun? Hani sahurda falan.
Sahurda fazla yemiyorum. Mümkün olduğu kadar kahvaltılıkla kendimi besliyorum. Sütümü içiyorum.
Hı.
Haşlanmış yumurtamı yiyorum. Tok tutsun diye mi?
Tok tutacak şeyler yapıyorsun.
Şeyleri aynen. Zaten mutfakta bildiğim için bu <laughs> püf noktaları. Bunları uyguluyorum kendime. Ben bunu da ilave ediyorum. Çünkü birazcık nane ve dereotu doğramıştık. Onu da ilavesini yapıyorum.
Yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz.
Hı hı.
Of, şu an mesela ben o sosu istemedim.
Bak normalde çorbanın orijinali budur. Ben burada terbiye koymam için normalde içine süzme yoğurt bırakılıyor bu çorbanın içine bu şekilde.
Evet.
Ama ben terbiyeli yapmıyorum.
Sunumda böyle bir kaşık
Bir kaşık, bir kaşık normalde süzme yoğurt. Orijinalinde bu var. Ama ben terbiyeli yapıyorum.
kasenin içine mi yani servis ederken?
Yok. Yok, tencerede.
He he.
Tencerede birazcık böyle çorbanın kesiği gibi olması lazım. Kesik olması lazım çorba.
Anladım.
Orijinali bu. Gene bunun içine ben tuzumu ve karabiberimi ilave edeyim.
En baştaki tuzdur.
Tamam. Ben zaten senin mutfağını artık ezberledim.
Evet.
Tuzumuzu, karabiberimizi ilave.
Benim gibi de koyuyorsun tuzunu.
Eriştelerin pişmesini bekliyorsun şu anda.
Tabii eriştelerimiz pişmiş. Zaten erişteler taze olduğu için yani 2-3 dakikada zaten tamamdır yani.
Tamam. Tamam.
Zaten şurada gördüğün gibi erimeye başladı yani. Çorbamız kaynadı. Erişteler hafif hafif kendine geldi.
Hı hı.
Nursel'cim istersen beraber sen onu kız, sen karıştır.
Kasayım.
Ben de öyle kepçe.
Böyle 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 yapmayacaksın mı?
Yok.
Ondan ona, ondan ona.
Yok, kepçeyle bırakacağım içeri.
Ha?
Sen hemen karıştır.
Ben şefim kesmem mi diyorsun?
Yok.
En zor işi bana verdin ama. Ay dur bak tribe girdim.
<laughs> Bir şey yok.
<laughs> Şu anda bak ben onu yapayım sen onu yap.
Tamam, anlaştık.
Çünkü ben o böyle kesilir diye çok korktum şu an.
Şöyle bir kepçe daha koyduk mu? Çünkü birazcık kıvamı iyi geldi. Bir bekleyelim.
Evet.
Bir tıkırdasın.
Şu an rengi bayağı güzel oldu.
Zaten çorbanın amacı bu şekilde olacak. Kesme. Yani nasıl sana söyleyeyim. Çorbanın özelliğinde bu var yani. Terbiyeli bir çorba olması lazım.
Evet.
Birazcık gazladım onu.
Biz sosumuzu bu durumda fazla yapmış olduk.
Birazcık fazla oldu sosu.
2 kaşık yoğurt, bir yumurta sarısı.
Bir kaşık, bir kaşık, bir kaşık, 1,5 kaşık un yeterli geliyor. Bir bardak da suyla beraber kafi gelir.
Evet, aynen öyle. Bunu da ertesi güne yoğurt çorbası olarak dönüştürebilirsiniz eğer fazla yaptıysanız. Bitti.
Çorbamız tamamdır. Gördüğünüz gibi sarımsaklar içinde, nanesi, dereotu.
Evet. Kapatayım mı?
Bir tıkırdasın. Hafif bir tıkırdamasını istiyorum. Kepçe alabilir miyim?
Tarifimizi son kez izleyin. Biz de buraları toparlayalım. O zaman son kez sezonun son sunumları gelsin.